Herkese merhaba, ben Alper İşler. Bugün elektronik ilan doğrulama sistemi üzerinden, yani E I D S üzerinden yetkili emlakçılara nasıl yetki verecek E-Devlet üzerinden bunu tek tek size adım adım anlatacağım. Ama önce intro. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmanızı sizlerden bekliyorum. Her hafta Salı günü Emlak Bülteni programında bu ve buna benzer emlak konuyla alakalı ve gündemiyle alakalı, piyasayla alakalı sizlere sürekli canlı yayınlar ve videolar hazırlıyoruz. O yüzden bir aboneni alırım. Elektronik İlan Doğrulama Sistemi nedir? İlk önce ondan bir başlayayım. Elektronik İlan Doğrulama Sistemi emlakçıların, özellikle yetkili emlakçıların sizlerin internetteki ilanları manipüle etmemesi amacıyla ve buradaki dolandırıcı faaliyetlerine son bulunması amacıyla böyle bir sistem getirildi. Bu sistemle birlikte sadece yetkili emlakçılar, on iki ay staj görmüş, e, mesleki yeterlilik belgesi olan ve eğitimli olan emlakçılar artık sadece internette ilan girebilecek. Buradaki ilanların artık biraz daha doğru veriler üzerinden kurulacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda da buradaki ilan kalitesinde ciddi şekilde artacağını düşünüyoruz. Buradaki rekabetin de artmasıyla ilan kalitesi ve hizmetin de ciddi oranda artacağını öngörebiliyoruz. Peki bu sistem nasıl bir şekilde çalışıyor? Tüketiciler emlakçılara nasıl yetki verecek? Hadi gelin bunları birlikte inceleyelim. Öncelikle bu yetkilendirme işlemini E-Devlet'ten yapmamız gerekiyor. E-Devlet'imize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra da oradaki arama bölümüne E I D S yazıyoruz. Yani elektronik İlan Doğrulama Sistemi. E I D S yazdığımızda karşımıza iki tane bölüm geliyor. Bu bölümden birincisi aslında gerçek kişilere ait olan gayrimenkuller. Diğer ikincisi ise buradaki tüzel kişiler. Vakıf olabilir, şirket olabilir ya da farklı bir tüzel kişi üzerinde bir gayrimenkul kayıtlıysa biz buradaki işlemi ona göre ilerliyoruz. Ama biz bu örnekte gerçek kişi üzerinden ilerleyeceğiz ve üstteki kısma tıklayacağız. Tıkladıktan sonra burada aslında ilk defa yetki veriyorsunuz, boş bir ekran geliyor. Siz burada sağ üstten yetkilendirme işlemini seçiyorsunuz. Burada sizin üzerinize kayıtlı olan gayrimenkuller çıkıyor. Hangi gayrimenkulü seçiyorsanız burada onu seçiyorsunuz. Emlakçınıza yetki vermek için devam et diyorsunuz. Ve sonrasında emlakçınızdan bu numarayı almanız gerekiyor. Bu numaranın ismi de yetki belge numarası. Peki emlakçılar bu yetki belge numarasını nasıl alıyor? Ticaret Bakanlığı'na t t b s nokta g t b nokta gov nokta t r'den başvuru yaparak Ticaret Bakanlığı her emlakçıya bir I D numarası veriyor. Bunu zaten emlakçınız biliyordur. E, ben burada kendi, e, numaramı yazıyorum ve sorgula diyorum. Sorguladıktan sonra zaten aşağıda benim kayıtlı olduğum, e, emlakçının hem adresi hem de bilgilerim burada çıkıyor. Burada hangi, e, zamanda bir yetki verecekseniz bu genelde üç ay minimum sürede oluyor. Bu, e, süreyi buraya yazıyorsunuz ve burada bakın üç aylık süreci ekledi. Eğer ki siz bu yetkiyi daha sonra, e, daha da uzun bir süre koyacaksanız, e, yetkiyi verdikten sonra tekrar, e, o süreyi uzat deyip ilerleyebiliriz. E, burada, e, onu göstermeden önce buradaki yeşil ekranda taşınmaz numarasını burada görüyorsunuz. Bu taşınmaz numarasını emlakçınıza vereceksiniz. Emlakçınıza bu taşınmaz numarasını ilan portalında ilana girerken kullanacak. Peki buradaki süreyi nasıl uzatacağız? Burada yine yetkilendirme bilgilerine geliyoruz.
Burada bütün vermiş olduğumuz yetkiler çıkıyor karşımıza. Süreyi uzat diyoruz. Süreyi uzat dediğimizde de yine burada takvime tıklıyoruz. Bakın burada da bu sefer Ekim değil, buradaki, e, otuz bir on iki bin yirmi beşe kadar tekrar uzatabileceğimiz bir durumla karşı karşıya oluyoruz. Kısaca yetkilendirme işlemleri bu şekilde. Umarım faydalı bir sistem olmuştur ve piyasaya gerçekten az önce bahsettiğim nedenlerin gerçekleşmesinde ön ayak olacaktır. Peki siz elektronik ilan doğrulama sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda bekliyorum. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.